Atilla, bunları kim yaptı? Sen yaptın babayla birlikte. Ay, ne kadar güzel olmuş Atilla bu legolar. Tren. Ah. Aman tanrım, bu bir hayalet mi? Hayalet. Hayalet Casper. <laughs> Çok güzel olmuş bu. Hayalet, hadi sen trenine bin. Trende gez. <laughs> Çuf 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 çuf. Atilla, bu tren de çok güzel olmuş.
Anne.
Hı?
Çiçek ne?
Bu trenin neyi? Dumanı. Dumanı da çok güzelmiş.
Ay.
Babası, sen neyle oynuyorsun?
Ay.
Motosiklet yaptım kendime.
Motor mu? Motorla baba oynasın. Trenle ben oynayayım. Bu ne?
Yapsa.
Oo, Atilla bu elimi mi ısırır?
İyini yiyini.
Bunun dişleri ne kadar güzelmiş.
Anne hadi asili.
Efendim. Bu örümcek mi?